Hele hele bakın gençlere sesleniyorum. Allah aşkına bizim başka vatanımız yok. Bakın daha yakın şurada bir yıl önce, 1,5 yıl önce soğan dediler, patates dediler, domates dediler. Ekonomik yönden ülkemizi çökertmeye çalıştılar. Bakın biz o patatesi yemeden yaşarız. O domatesi yemeden yaşarız. İnanın biz ekmek yemeden yaşarız. Gideriz tarlamıza, 4 buğday tanesi atarız. O elimizle yolarız, iki taşın arasında o buğdayı döveriz. İki taşı da ısıtırız. Ekmek yapar, yeriz, hayatımızı idame ettiririz. Hatta gideriz dağdan ot toplar yeriz. Ama o dağ varsa o otu toplarız. O dağın adı vatan. O işte 4 tane buğday tanesi attığımız o tarlanın adı vatan. Varsa o buğday tanesini atarız o tarlaya.